Bunların hamurunda var metreslik.
Sakın bana tek bir kelime etme. Yüzsüzler.
Ünal ailesindeki beklenmedik bir evlendiği yaşandığında Görkem karakterinin hayatını kaybettiği dramatik olaylar vurgulamaktadır. Bu gelişmeler dizi izleyiciler derinden etkileyecek önemli olayların yaşandığını gösterebilmektedir. Görkem'in ölümü aile içindeki dengeleri sarsarak yeni çatışmalara ve duygusal anlara yol açabilir. Ayrıca Ünal ailesindeki sürpriz evlilik aile içi ilişkilerde yeni dinamikler ve olası gerilimler yaratabilir. Dizinin bu bölümde karakterlerin bu olaylara nasıl tepki vereceği ve ilişkilerin nasıl etkileneceği merak konusudur. Özellikle Görkem'in ölümü arasındaki nedenler ve bu durumun aile üzerindeki etkileri izleyiciler tarafından ilgiyle takip edilecektir. Daha fazla bilgi almak için takipte kalın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.
Tamam, buldum.